Baby, taste like cherry, kiwi, real big titty, double.
Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's some wet ass pussy.
Your Honor, I'm a freak bitch.
Me, oh, I think she like me.
Molly rocks in my green.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. İnsanı aşktan da nefret ettiriyorlar. Sevdadan da. Böyle aşk mı olur ya? Hala da terk edecek misin beni, ayrılacak mısın benden, arayacak mısın beni, aramayacak mısın beni? Sanki 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Now from the top, make it drop. That's some
Yapma Bilo yapma. Ağır ol ağır.
Dedim ki niye? Sebep ne?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Sizce maske takmayanlara ne ceza verilmeli?
İdam.
Кіт, ти маму мав, а тата мав, а брата мав.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Me, oh, I think she like me. Molly rocks in my green.
Ne yaptın o senin baba?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne olur. Canım.
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Ben siktir git.
Yeah. That's so cold.
That one's
That's a kangaroo.
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
And he don't want nobody else sitting there like that.
Ağlıyorum şimdi, senin günaydın mesajı atmadığını gördüm. Gene ağlayacağım. Niye bana günaydın mesajı atmıyorsun?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezası.
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Eve hırsız girmemesi için bardak koyun diyorlardı. Bardak koymuş ya.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam bir bildiğimden, sevdiğim.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
I get overwhelmed so easily, my anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me? It feels like I'm somebody else.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Acaba bugün canlı ders var mı ya? Neyse dur WhatsApp grubuna bir sorayım. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bir sesimi dinleyeyim bakalım.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Lan ben böyle atmamıştım.
Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's some wet ass.
Bak kızlara da söylüyorum, evden kaçmayın. Vallahi bulduğum zaman çok kötü yapacağım bu sefer. Bu ara evden kaçmak falan yok yani. Artık aşk meşk işlerine de biraz ara vereceğiz. Anlatabiliyor muyum?
Merve Yalçın'ı gerçekten seviyor musun?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Arkadaşlar Can hesabını benim telefonumda açık bırakmış.
Salak Can tüh tüh.
Çat kapı gel, çat kapı gel.
Can seni Nihat Hatipoğlu'na götürelim.
Nihat Hatipoğlu'nu seviyoruz ama Can'ı da seviyoruz ama Nihat Hatipoğlu'nu daha çok.
Neresi burası?
Arkadaşımın evi. Bir sene gelmeyecek. Bu evin iki anahtarı var. Biri sende, biri bende kalsın.
Niye bende?
Anan.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. Alo Ferdi, ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim. İyi fena değil. Tavsiye ediyorum.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam bir bildiğimden.
Gri sevenleri deli edecek fotoğraflar. Oh my god. Şu kedinin mükemmelliğine bakın. Gri bir kedi. Of. Şu arabanın harikalığına. Biri bundan bana alsın. Ya bu renk gri. Of vallahi delireceğim ya. Delirdim ya. Bu gri gül ne? Delirdim.
Hep beni yala beni şap beni şup beni manyak manyak işler. Ne gülüyorsun Melis?
Hoşuna gitti ha.
Ha, devam ediyor.
Düzelmiyor. Tam böyle sesi. Tam kaleci ya.
Yapacak var mı hadi?
Alo Ferdi, ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim. İyi fena değil, tavsiye ediyorum.